Evet, Özden hocamla birlikteyiz. Özden Vezir hocamız Mersin Şehir Hastanesi'nde kalp ve damar cerrahisi üzerine değil mi hocam çalışıyoruz?
Evet. Kalp ve damar cerrahisi uzmanıyım.
Evet hocam, aynı zamanda Özden hocam benim ameliyatımı gerçekleştirdi.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ediyorum çabalarınız için. İyi bir ameliyat geçirdiğimi söylemiştiniz.
Evet.
Evet, nasıl bir şeydi? Şöyle kısaca size bahsedebilir misiniz ameliyattan?
Ameliyattan bahsedeyim. Şimdi ameliyat öncesi kardiyolog arkadaşların yaptığı bir anjiyo süreci oluyor. Anjiyoda kalp damarlarınızı görüntülüyorlar.
Hı hı.
Görüntülüyoruz. Kalp damarlarındaki tıkanıklık oranı önemli. Hangi damarlarda tıkanıklık olduğu önemli. Bunun tabii ameliyat için veya stent veya ilaçla tedavi için şartları var. Yani hangi hastalarda hangi tedaviyi uygulayalım diye bir kılavuzumuz var. O kılavuz doğrultusunda en uygun tedaviyi seçip hastalarımızı ona yönlendiriyoruz. Sizin için en uygun tedavi bypass'tı.
Evet.
Açık kalp cerrahisi ve koroner bypass ameliyatı olmanız gerekiyordu. O yüzden
Yani böyle devam etsek işimiz zordu <laughs> diyorsunuz, öyle mi?
yani bypass olmadan tabii, yani sizin için en uygun tedavi olduğu için diğer tedavilerden uzak durduk, öyle söyleyeyim size.
Evet, ortak bir karar aldınız arkadaşlarınızla.
Ortak bir karar aldık. Konsey yapıyoruz zaten her hastamız için. Daha sonra ameliyat hazırlıkları başlıyor. Tabii ameliyat hani günümüz şartlarında her ne kadar güvenli yapılsa da gene de dikkat etmek gereken, meşakkatli, tehlikeli bir ameliyat sonuçta.
Evet, oldukça da tehlikeli bir ameliyat değil mi? Eskiden hatta çok çok daha tehlikeliydi.
Eskiden çok daha tehlikeli. Şu an tabii biraz daha güvenli.
Tabii modern tıbbın gelişmesi
Bütün imkanları kullanıyoruz. Tabii hastanenin şartları da gerçekten gayet iyi.
çok iyi hocam. Hocam bu arada son günlerde işte takip ediyoruz şeyde gündemde doktorlarımız, çalışanlarımız saldırıya uğruyorlar.
Çok üzücü gerçekten. Hem şevkimizi kırıyor, çalışma şevkimizi kırıyor. Hem olan başına gelen arkadaşlara, ailelerine, kendilerine gerçekten çok üzücü olaylar.
Evet.
Bu tabii hani bir sürecin getirdiği şeyler. Şöyle ki hani doktorun itibarsızlaştırılma çabası yaklaşık 10-15 yıldır devam ediyor Türkiye'de maalesef.
Evet.
Bunun sonucunda tabii bir takım kışkırtmalar olduğuna inanıyorum.
Maalesef görüyoruz, gözlemliyoruz. Evet.
Kendi adıma söyleyeyim yani.
Hı hı.
Bunun sonucu olarak da maalesef böyle üzücü olaylar yaşıyoruz. Sağlıkta şiddet yasasının en kısa zamanda çıkmasını bekliyoruz.
Evet hocam, biz de bu yasanın çıkması için arkanızda olacağız, destekçiniz olacağız.
Teşekkür ediyorum.
Bizim de bildiğiniz gibi işte sağlık çalışanları yakınlarımız var, doktorlarımız var.
Evet, evet.
Sağ olsunlar, hep birlikte olmaya çalışıyorlar, yardım etmeye çalışıyorlar.
Hocam ben işte uzun yıllar spor yapmış bir kişi olarak siz kalp damar cerrahisi uzmanı olarak futbolu bıraktıktan sonra ya da başka böyle spor dallarını bıraktıktan sonra belli bir yaştan sonraki sporcular için diyelim <laughs> önerileriniz nelerdir?
Evet. Hı hı. Benim naçizane önerim ağır spordur futbol. Futbol gibi, yüzme gibi, atletizm gibi ağır sporlar yaptıktan sonra bunu hani yavaş yavaş bırakmak, minimalize etmek, bırakmak değil de yani en az düzeye indirmek faydalı olacaktır diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle 40 yaştan sonra, 40 yaşından sonra ağır spor kesinlikle önermiyorum.
Evet. Yani şimdi gördüğüm kadarıyla biz tabii bu yanlışlığı uzun yıllar yaptık. Uzun yıllar halı sahalarda top oynadık. Her hafta bir iki sıcaklarda filan çok yanlış yapmışız diye <laughs> düşünüyorum şu anda.
Evet. Tabii yani şimdi belli bir yaştan sonra vücudun yapısı gençkenki haline benzemiyor.
Evet.
O yüzden çok fazla yormamak gerekiyor. Hem kalbinizi hem damarlarınızı. Çünkü yaptığınız o sporda gerçekten kan basıncı aşırı derecede yükseliyor. Bu çok büyük bir efor sarf ediyorsunuz. O kan basıncı yüksekliği hem damarlarınıza hem kalbinize çok zararlı etkiler doğurabilir. O yüzden daha az yorucu sporlar, yürüyüş gibi.
Evet.
Ondan sonra hafif tempolu koşma gibi.
Evet.
Bunlar olabilir 40 yaşından sonra ama ağır sporları kesinlikle önermiyoruz yani.
Hocam genç sporcularda da bu rahatsızlıklar çıkıyor mu zaman zaman?
Çok ender olarak karşımıza çıkıyor.
Evet. Evet, o da herhalde genetik faktörler mi oluyor?
Genetik faktörler çok önemli. Ailesel yatkınlık daha çok. Ailesinde kalp rahatsızlığı, kalp damar rahatsızlığı olan insanlarda kalp rahatsızlığı olma ihtimali yüksek. Tabii bunun üstüne de ağır spor eklenince kaçınılmaz sonuç ortaya çıkabiliyor bazen.
Evet sevgili hocam, biraz uzun oldu. Daha fazla <laughs> uzatmak istemiyorum ben.
Tamam.
Sürecin başından beri yok yok konuşabilirsiniz.
Ben de konuştukça konuştum. <laughs> Sanki kamerayı görünce.
<laughs> Sürecin başından beri çok büyük desteğinizi hissettik.
<laughs> Teşekkür ederim. Her zaman.
Sağlık çalışanlarınızla birlikte sürekli kontrol altındaydık. Bunu hep hissettik yani.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Çok geçmiş olsun.
Sağ olun.
İleriki zamanlarda daha güzel ortamlarda görüşmek dileğiyle.
Başarılar diliyorum. İnşallah hocam.